Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Ziraat Bankası A T M'sinden ehliyet harcı nasıl yatırılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kartımızı takıyoruz. Daha sonra şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Buradan ana menü, ödeme işlemleri, vergiler ve resmi kurumlar. Buradan arkadaşlar sürücü belgesi ve kimlik yenileme. Buradan sürücü belgesi işlemlerine dokunduktan sonra burada arkadaşlar sürücü belgesi yenileme, yeni tip belgenin kaybı yenilenmesi, ilk başvuru yazan yere tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar T C kimlik numarasını girdikten sonra girişe basıyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi sınıfa başvuru yapacaksak onu seçmemiz gerekiyor. Diyelim ki ben A sınıfı ehliyete başvuru yapmak istiyorsam bunu seçiyorum arkadaşlar ve burada işlemi onaylıyor musunuz diyor. Evet'e bastığım zaman artık e, normal A sınıfı ehliyeti için e, başvuru yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, ehliyet harcını yatırabilirsiniz. Ziraat Bankası A T M'sinden ehliyet harcı nasıl yatırılır hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.